Kızlar, Diana beni çok şaşırttı. Nasıl bu hale geldi gerçekten hiçbir fikrim yok.
Evet haklısın ama en azından bizim görünüşümüz hala çok güzel.
Kızlar, burada görünüşü en güzel olan benim.
Kızlar, bence Diana'nın görünüşüyle ilgili büyük sorunları var. Ama belki bu konuda ona yardımcı olabiliriz. Ne dersiniz?
Hey kızlar, şaka mı yapıyorsunuz? Sizi duymadığımı falan mı sanıyorsunuz? Görünüşüm kötü de değil. Saat altıdan sonra hamur işi yemiyorum. Sürekli hareket ediyorum. Herkes hemen buraya gelsin.
Hayır.
Çabuk kalkın ve hemen buraya gelin. Başlayacağız.
Evet Diana, bizimle dalga geçme. Saat kaç farkında mısın? Ben birazdan yatacağım.
Gerçekten Diana, yapma lütfen. Ben bugün bir sürü börek yedim. Bu iş ne kadar zor, anlamıyor musun?
Evet çok zor. Yarın antrenman yapsak olmaz mı? Kızlar, saat o kadar geç değil. Hadi çabuk kalkın ve egzersize başlayalım. Yoksa evinize gitmek zorunda kalırsınız. Beni anladınız değil mi? Kızlar, neden benim görünüşümle ilgili problemlerim olduğunu söylediniz? Yana, senin kalçaların çok geniş.
Lale, senin de vücudun o kadar güzel değil.
Nasya, senin bacaklarında hiç çatlak yok mu sanıyorsun?
Hey Diana, bizi üzmek için mi böyle konuşuyorsun? Benim kalçalarım o kadar da büyük değil. Küçük boy iç çamaşırı almaya başladım. Böyle yapma.
Evet Diana, ben de daha küçük iç çamaşırları giyiyorum. Ayrıca destekli sütyen kullanıyorum. O da bana yardım ediyor.
Diana, neden benim çatlaklarımdan bahsediyorsun? Geçen hafta bakıma gittim ve çatlaklarımdan kurtuldum.
Yana
Gerçekten mi? Demek ki küçük iç çamaşırı alıyorsun, öyle mi? Nedense bana hiç inandırıcı gelmedi. Çok merak ediyorum, acaba Bros senin korse kullandığını falan biliyor mu? Erkekler destekli sütyen giyen kızlarla çıkar mı Lala?
Hayır Bros daha bir şey fark etmedi.
Evet, belki de destekli sütyen giydiğim için çok uzun süredir erkek arkadaşım yoktur.
Nasya, ayrıca senin gittiğin bakım ve aldığın kremler hiçbir işe yaramıyor.
Daha önce ben de onlardan aldım ve çok pişman oldum.
Diana, senin ne aldığını hiç bilmiyorum ama kullandığım ürünlerden gayet memnunum. Tamam kızlar, yeter artık. Konuşmayı bırakın. Biraz daha sıkı çalışmamız lazım. Yana, hadi egzersizlere devam.
Hızlı hareket etmeye çalışmalısınız.
Yana, biraz daha devam et. Buradan seni izliyorum.
Tamam Diana.
Layla, hadi sen de devam et.
Tamam.
Diana, ne kadar sertsin.
Evet.
Evet. Evet kızlar, kusura bakmayın ama ben olmasam siz çok kilolu olurdunuz. Diana, ben dayanamayacağım. Nasya, biraz daha sabırlı ol. Birazdan bitecek.
Şimdi yediklerimi geri çıkaracağım.
Yana, benden uzak dur.
Hey Layla, şaka yaptım.
Bence o hiç belli olmaz.
Tamam kızlar, şimdi herkes yerinde koşacak.
Bir, iki, üç.
Diana, Diana.
Smile, sakin ol. Birkaç gün insanlar güler, sonra unuturlar.
Marusya ve Julie asla unutmaz. Buna eminim.
Kızlar bacaklarınızı acıtmayın. Biraz sonra esnemeye başlıyoruz. Durun şimdi, sessiz olun. Birisi geldi. Kim geldi? Aa, olamaz Diana, yine Smile geldi.
Diana, Smile neden buraya geldi?
Smile, sana nezaket öğretmediler mi?
Kızlar, bir sorunumuz var. Sadece siz Smile ile ilgili sorunu çözebilirsiniz.
Hey Bros, beni rahat bırak. Diana, çok büyük bir sorunum var.
Smile benim tatlı sevgilim, ne oldu? Hadi bana her şeyi anlat. Kim seni üzdü? Bütün sorunları çözeceğim.
Bros, Bros söylesene, kıyafetlerimle ilgili problemleri mi var?
Hiçbir problem yok.
Teşekkür ederim Bros. Kıyafetlerimi sık sık kontrol etmem gerekiyor. Diana dinle. Bros hiçbir sorun olmadığını söyledi.
Sevgilin Diana'ya her şeyi anlat. Kızlar egzersizi bırakın, zıplamaya başlayın. Smile hadi hemen bana olanları anlat.
Kızlar, ben de geleyim mi?
Anlatacağım ama gerçekten çok utanıyorum.
Smile neler oluyor? Bana her şeyi rahatça anlatabilirsin. Ben sana her zaman destek oluyorum. Bunu sen de çok iyi biliyorsun.
Diana, nasıl başlayacağımı bile bilmiyorum.
Smile hadi olanları düzgünce anlat.
Ama benim sonum geldi. Sanırım okul değiştireceğim.
Smile ne okul değiştirmesi? Bu asla olmaz. Ne oldu, anlatır mısın? Hadi devam edelim.
Sana kısaca anlatayım. Ben bugün antrenmandan sonra duş aldım. Duş alırken şampuanım bitti. Kızların duşuna gittim.
Ne diyorsun? Neden bahsediyorsun Smiley?
Diana, bu sırada Julie ve Marusya içeriye geldi.
Olamaz, seni gördüler mi?
Hey Bros, neler oluyor? Hemen bana anlatır mısın?
Hadi ama çok merak ettik.
Arkadaşlar, Smile kızların duşuna gitti ve orada Julie ve Marusya onun fotoğrafını çekti.
Öyle mi?
Evet, gerçekten de öyle oldu.
Artık her şey bitti. Kendimi çok kötü hissediyorum. Bütün herkes bana gülecek. Okul değiştirmem lazım.
Okul değiştirmene izin veremem. Erkek arkadaşımı kimse üzemez. Eğer sana gülerlerse o zaman onlar okul değiştirir, beni anladın mı?
Benim fotoğrafımı çektiler. Beni anlamıyor musun?
Tamam anladım Smile, merak etme. Sana biraz sakinleştirici vermemi ister misin?
Hayır.
Bence sana çok iyi gelir.
Hayır.
Çay ister misin?
Diana, Smile biraz uyusun. Bizim de enerjimizi düşürüyor. Yeter artık.
Evet, sürekli mızmızlanıyor.
Bros, şimdi kıyafetimde bir sorun var mı?
Yok.
Kızlar, Smile'in temiz bir yatağa, yastığa ve yeni yorgana ihtiyacı var. Ne kadar mutsuz, farkında değil misiniz?
Evet Diana, çok kötü hissediyorum.
Kızlar, bu gerçekten korkunç.
Stresliyim.
Smile için bir yatak hazırlıyoruz.
Haklısın.
Hadi ama kızlar, Smile kötü durumda. Bütün okul onunla dalga geçiyor. Böyle yapmayın.
Tamam peki Diana. Smile için yatak hazırlayacağız.
İstersen ona masal da okuyabiliriz.
Kızlar, siz çarşafları silkeleyin, ben de yastığı temizleyeyim.
Ben ne yapayım?
Bros, istersen sen de Smile'e ninni söyle.
Kızlar, benim aklıma bir fikir geldi.
Ne fikri?
Ne fikri?
İsterseniz yatağın altına bir bezelye tanesi koyalım ve bütün gece uykusu kaçsın.
Bros, sen delirdin mi? Galiba çok fazla masal okuyorsun.
Bu yatağın kalınlığını görmedin mi? Bezelye tanesi koysak da hiçbir şey anlamaz.
Evet, kesinlikle hiçbir şey hissetmez.
Sadece bir öneride bulundum.
Artık uyuyabilirsin.
Hey, bana yatak mı yaptınız?
Evet.
Evet.
Kalın bir yorgan koydunuz mu?
Evet.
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 Yatağın altına bezelye koymayın.
Ne?
Ne?
Kızlar, o çok hassas biri. Ben size söyledim değil mi?
Kızlar hadi herkes dışarı çıksın. Smile uyuyacak. Eğer bir şey lazım olursa ben hemen gelirim, tamam mı?
Bana ninni söyler misiniz? Bu şekilde uyuyamam.
İyi geceler
Uyusun da büyüsün.
Uyusun da
Smile.
Uyu
büyüsün.
Uyu bakalım.
bakalım.
Uyu bakalım.
Smile, Smile.
Uyusun da
Uyusun da büyüsün.
Uyusun da büyüsün.
büyüsün. Uyu bakalım.
Uyu bakalım.
Ha evet, uyudu.
Bros,
Sessiz ol Bros.
Sessiz ol Bros.
Hey Diana, bir şeyler yiyelim mi?
Yana delirdin mi?
bugün
Bir sürü börek yedin, unuttun mu?
Hey arkadaşlar, bunlar ne yapıyor?
Gerçekten burada ne arıyorsunuz anlamadım.
Diana, Smiley nerede saklanıyor bize söyle.
Okulda gezip bizimle ilgili hikayeler anlatıyormuş.
Evet, ona dersini vermek istiyoruz.
Ben onu asla affetmeyeceğim.
Ya sen kurabiyem?
Ben de affetmeyeceğim.
Aslında ben orada yoktum ama.
Ben de affetmeyeceğim.
Gerçekten mi? Arkadaşlar asıl ben sizi asla affetmeyeceğim. Smiley duşta gördüğünüz için ona gülüyorsunuz. Bunu nasıl yaparsınız?
Hayır Diana, onu herkes görmedi. Sadece Julie ile Marusya görmüş. Sonra bütün okula söylemişler.
Julie, bu yaptığın şey çok korkunç. Bak ben Artem'i o şekilde görmüş olsam kimseye bir şey demezdim.
Arkadaşlar ben hiçbir şey anlamadım. Bunlar ne diyorlar?
Ne dediğimizi anlamadınız mı?
Ne diyoruz anlamadınız mı?
Diana, Smile nerede? Onunla konuşmak istiyorum. Onunla konuşmanız imkansız. Ya duştaki ben olsam ne olacaktı? Ya da ben. Ya da ben.
Ya da ben olsam?
Hey arkadaşlar, şu an benim evimdesiniz. Eğer istersen polisi arayabilirim.
Arkadaşlar bu şekilde insanlarla dalga geçilmez.
Evet, beni duşta görseniz asla böyle gülmezdiniz.
Nedenmiş?
Nedenmiş?
Arkadaşlar yeter ama durun biraz.
Diana, Smile sana tam ne anlattı?
Smile bana onu duşta gördüğünüz ve ona güldüğünüzü anlattı. Sizin erkek arkadaşımı üzmenize izin veremem.
Julie, Marusya
Neden Smile duş alırken yanına gittiniz?
Evet kesinlikle. Şampuan bitmiş ama siz onu görüp onunla dalga geçmeye başlamışsınız. Bu ahmak onlara ne anlattı acaba?
Şimdi bizi dikkatlice dinleyin.
Arkadaşlar o sırada biz beden eğitimi dersindeydik. Terlemiştik.
Kızlar duş almaya gittiler. Bros, bırak da anlatsınlar, ne hikaye uyduracaklar dinleyelim bakalım.
Onların çığlığını duyduk.
Evet, çığlıkları duyduğumuzda yardıma gittik. Smile bilerek kızların duşuna gitti.
İnanmıyorum. Yalan söylüyorsunuz.
Evet, onlar yalan söylüyor.
Diana, Smile yalan söylüyor olabilir mi acaba?
Diana, bana çay yapar mısın? Ağzım kurudu.
Smile, çabuk git.
Çabuk git de ne demek? Sen git ve bana çay yap. Ağzım çok kurudu.
Smile, seninle ilgili çok kötü bir şey söylediler.
Buraya gel. Buraya gel.
Buraya gel.
Ha, onlar benimle dalga geçiyorlar. Diana, gerçekten moralim çok bozuk.
Smile, moralini bozma. Ben şimdi sorunu çözeceğim. Sana gülüyor muyuz?
Sana gülüyor muyuz?
Neden sana güldüğümüzü anlatır mısın?
Evet.
Neden kızlar duşuna gittiğini söyle bakalım. Onların fotoğrafını mı çekmek istedin?
Dün de Artem Smile şampuanımı aldı ve bana baktı.
Kız şampuanı mı kullanıyorsun?
Smile, bu söyledikleri doğru olabilir mi? Söylesene.
Bak Diana, sana her şeyi açıklayacağım.
Bize açıklasana.
Bize de açıklasana. Smile, senin açıklamalarını dinlemek istemiyorum.
Her şey bitti.
Her şey bitti.
Smile, sana söyledim. Kız şampuanı kullanmaman lazımdı.